Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin çok istediğiniz bir video ile karşınızdayım. R D R ikinin devasa dünyasında hem altın külçelerin tam yerlerini göstereceğim, hem de oyundaki hazine haritalarını birlikte keşfedeceğiz. Bu külçeler ve hazineler sayesinde oyun içinde bolca para kazanabilir, en iyi ekipmanlara kolayca ulaşabilirsiniz. Her birini adım adım göstereceğim. Böylece hiçbirini kaçırmayacaksınız. Hazırsanız bu heyecanlı yolculuğa beraber çıkalım. Evet, ilk olarak Zenginlik Abidesi adlı hazineyi bulmaya çalışacağız. Bu hazinenin ilk haritası bu dikili taşı olduğu yerde. O yerde haritada gösterdiğim tam bu yerde. Buraya geldiğinizde dikili taşın ortasından hazine haritasının birinci kısmını almış olacaksınız. Bu hazine haritasına baktığımızda bize ikinci gideceğimiz yeri gösterecek. Burası da biliyorsunuz ki Cüce Kilisesi'nin orası. Bilmeyenler için haritada gösterdiğim tam burada. Buraya geldiğinizde bu küçük kilisenin üzerine çıkıyoruz ve çanın olduğu yerden ikinci haritamızı da alıyoruz. Bu hazine haritasına baktığımızda bize üçüncü gideceğimiz yeri gösterecek ki eminim burayı da biliyorsunuzdur. Hobbit evi diye adlandırdığımız yer. Bilmeyenler için haritada gösterdiğim tam bu yerde. Buraya geldiğinizde bu yerin camı kırılmış penceresine doğru geleceksiniz. Ve işte üçüncü haritamız. Burası da Bolgu Glade bölgesini gösteriyor. Kanalda buranın videosunu yapmıştım. Buraya gece gelirseniz hayalet askerlerin seslerini duyabilirsiniz. Bu yerde haritada gösterdiğim tam bu yerde. Buradaki hazine haritasını bulmam biraz zaman aldı ama neyse ki siz bu video sayesinde hızlıca bulabileceksiniz. Bölgede bu ağacı bulmanız gerekiyor. Bu ağaca yaklaştığınızda direkt ağacın dibinden dördüncü haritayı da bulabilirsiniz. Bu haritaya baktığımızda aslında hiçbir şey anlamıyoruz ama yorumlayabiliyoruz. Saat tam yedide güneşin doğduğu yer olan bir dağdan bahsediliyor. Burası da aklımıza direkt Mont Shan Dağı'nı getiriyor. Üşenmeyip Abigail'in doldurulmuş sincabı bu dağa götürdüğü o yer. O da haritada gösterdiğim bu yerde. Bu yere geldiğinizde yapmanız gereken tek şey dağın zirvesine ulaşmanız. Direkt bu taşların altında o altın külçelerini bulacaksınız. Ve zenginlik abidesi hazinesini tamamlamış olacaksınız. Haritada işaretlenen noktaya ulaştığınızda çevrenizi dikkatlice inceleyin. Görünüşte sıradan olan bu kayalık gizli bir girişe ev sahipliği yapıyor. Dar bir geçitten içeri adım attığınızda soğuk taş duvarlarla çevrili bir odaya varacaksınız. Karşınızda altı çıplak heykel sessizce sizi izliyor olacak. Ancak bu sıradan bir sanat eseri değil. Heykellerin ellerine dikkatlice bakın. Parmaklarının bazıları eksik. Bu eksik parmaklar heykellerin altında yer alan altı düğmenin sırrını çözmenin için ipucu veriyor. Eksik parmak sayıları sizi asal sayılara götürecek. Yani iki, üç, beş ve yedi.
Bu sayılarla doğru düğmelere bastığınızda taş bir gürültü eşliğinde mekanizma harekete geçecek. Duvarın gizli bir bölmesi açılacak ve içinde altın külçeleri ortaya çıkacak. Bu değerli hazineleri topladıktan sonra bu büyüleyici ama bir o kadar da tüyler ürpertici yerden hızlıca uzaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde devrilmiş bir tren göreceksiniz. Hiç merak edip bu trenin içine baktınız mı? Eğer baktıysanız şanslısınız çünkü içinde sizi zengin edecek altın barları var. Tam şu anda gösterdiğim gibi giderseniz direkt trenin içine atlayacaksınız. Tabii siz biraz daha dikkatli gidin. Ve burada duran iki altın külçeyi laps diye cebe indirebilirsiniz. Hadi buradan çıkalım. Bu gösterdiğim yere geldiğinizde iki tane mahkumun ayağındaki zincirlerden kurtulmaya çalıştığını göreceksiniz. Ben buraya sanırım geç bir zamanda geldiğim için bu iki mahkumu burada ölü buldum. Normalde benden yardım istiyorlar. Onları kurtardığımda bana Rhodes kasabasında gösterdiğim tam bu yerde taşın altında altın külçe olduğunu söylüyorlar. Gerçekten buraya gelip baktığınızda mahkumun dediği gibi sahipsiz külçelere sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben buraya geç geldiğim için bu ana şahit olamadım. Ama siz buraya geldiğinizde mahkumları serbest bırakıp sizi hazinenin yerini söylediğinde direkt buraya geleceksiniz. Bunu da bilmiş olun, hatta onu da hızlıca göstermiş olayım. Hazırsanız bir diğer define haritası olan Jack Hell çetesine ait hazineyi bulalım. Bu haritayı haritada gösterdiğim yabancıdan alacaksınız ya da satın da alabilirsiniz. Orası size kalmış. İlk haritamız bu şekilde gözüküyor. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde adım adım ne taraftan gitmeye iyi bakın. Dağın yamacından aşağı indiğimde hemen sol yapıyorum ve karşıya zıplıyorum. Burada dikkat edin, düşmeyin. Soldaki çıkıntıya inerek yavaş yavaş ilerliyorum ve sonunda haritanın ikinci kısmını buluyorum. Haritaya baktığımda bana aslında biraz ipucu veriyor. Bu yer haritada gösterdiğim tam bu yerde. Bu yere geldiğinizde de etrafta üst üste sıralanmış taşlar olduğunu göreceksiniz. Demek oluyor ki haritada bu taşın arasında bir yerde. O da işte tam burada. Bu durumda Jack Hall hazine haritasının üçüncü kısmını buluyoruz. Bu haritaya baktığımızda bir göl görüyoruz ve gölün ortasındaki ağacın altında olduğunu gösteriyor. Burası da bana tam bu yeri hatırlatıyor. Buraya geldiğinizde gölün ortasındaki yere doğru gidiyorsunuz ve tahmin ettiğim gibi altın külçeler burada. Bu durumda bu hazine haritasını da tamamlamış oluyoruz.
Oyunda biliyorsunuz ki kül olmuş bir kasaba var. Burayla ilgili kanalda videomuz mevcut. Neden bu hale geldiğiyle ilgili güzel bir video. Merak edenler bu videoyu da bakabilir. Bu kasabaya geldiğinizde şerif ofisinde bulunan masanın hemen altında bir tane altın külçe bulacaksınız. Onu hemen alabilirsiniz. Daha sonra burada oturup biraz dinlenebilirsiniz. Bir sonraki define haritamız Zehirli İz adını taşıyor. Haritanın birinci parçasını bulmak için haritada gösterdiğim bu yere geleceksiniz. Bu yere geldiğinizde bu kulübeden içeri girip yatağın altında duran kilitli kutuyu açacaksınız ve ilk parçayı bulabileceksiniz. Haritaya baktığımızda gideceğimiz tam olarak burası. Buraya geldiğinizde benim gittiğim yolu takip edin. Hemen bu ağacın kovuğunda haritamızın ikinci parçasını bulacaksınız. İkinci haritaya baktığımızda direkt anlayacağımız bir yer. Yılan Höyü'nün olduğu yer burası. Yani Van Horn kasabasının orada. Bilmeyenler için gösterdiğim tam bu yerde. Yılan Höyü'nün tam ortasına geldiğinizde hazine haritasının üçüncüsünü bulmuş olacaksınız. Hiç zaman kaybetmeden burayı da göstereyim size. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde de bu şelalenin altından geçeceksiniz. Feneri açıp benim gittiğim gibi yolu takip ederseniz Zehirli İz adlı define haritasında tamamlamış olacaksınız. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde bir kulübe göreceksiniz. Bu kulübeden içeri girdiğinizde şöminenin bacasında gizli bir harita bulacaksınız. Haritaya baktığınızda size bu yer hiçbir yer çağrıştırmıyorsa gösterdiğim bu yere gelin ve bu taşın altına bakın. Bir altın külçesi daha sizin oldu. Oyunun ilk başlarında o hepimizin hayran kaldığı Braithwaite malikanesine gelirseniz ama kül olmuş haline gelmeniz gerekiyor. Hemen bu gösterdiğim yerde sizi bir külçe altın daha bekliyor. Onu da alın, burada saklı kalmasın. Ve son olarak doğal iz adlı define haritası için yolculuğa çıkıyoruz. Haritada gösterdiğim bu yere geldiğinizde ayaklarından asılmış bir adam göreceksiniz. Bu adamı tutan ipi ateş ettiğinizde adam yere düşecek. Daha sonra adamı lootladığınızda üzerinden define haritası çıkacak. Bu haritaya baktığımızda gideceğimiz ilk yer burası. Buraya geldiğinizde harabe bir ev göreceksiniz. Buraya giriş yaptığınızda şömineden ikinci haritayı bulabilirsiniz. İkinci haritada bize haritada gösterdiğim bu yeri gösteriyor. Buradan gösterdiğim gibi adımları izlerseniz bu yerin tam ortasında haritanın üçüncü parçasını bulacaksınız. Bu harita bize daha önce keşfettiyseniz eğer bilebileceğiniz bir yeri anımsatıyor. Armadillo kasabası. Vebalar mezarına geldiğinizde tam mezarlığın üstündeki taşın altında külçe altını bulabilirsiniz. Bu durumda da doğal iz adlı define haritasında tamamlamış oluyoruz.
Evet arkadaşlar, R D R iki'deki tüm altın külçeleri ve hazine haritalarını birlikte keşfettik. Umarım bu rehber size oyun içinde bolca yardımcı olur ve hikayenin tadını çıkarırken biraz da zenginleşirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda en çok hangi hazineyi ve altın külçesini bulmanın keyifli olduğunu da yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.